Sabit Ağa'ya haber verin. Kurban geldi deyin.
Kurban diye biri geldi, ağayla görüşmek istiyor.
Bekleyin. Gelsin.
Kurban! Sebebi ziyaretin nedir? Yoksa sonunda dostundan bir fayda gelmeyeceğini mi anladın?
Kimse kıpırdamasın. Özellikle de sen Sabit.
<laughs> Nedenmiş o?
Çünkü milim hareket ederseniz patlatırım bunu. Hep beraberce uçarız havaya.
I'm listening to you, sir.
Sizi dinliyorum efendim.
Hiç sanmıyorum.
I don't get it.
Anlamadım.
Eğer bizi dinlemiş olsaydın, Cezayir Türk çoktan ölmüş olurdu. Ama hala ortada geziyor.
Sir, we're about to corner him.
Efendim kıstırmak üzereyiz.
Trust me.
Bana güvenin.
İkinci olan ilk kaybedendir. Sen kaybedenlerin birincisisin ve biz kaybedenlere asla güvenmeyiz. Sana son bir şans veriyoruz. Bu gece ikinizden birinin son gecesi olacak. Ya sen yaşayacaksın ya da Cezayir Türk.
Demek ölmeyi kafaya koydun ha?
Ölüm kolay Sabit. Ölüm vuslat. Zor olan yaşamak.
Hadi. Ne istiyorsan söyle. Açık açık söyle.
Kelleni. Ya şimdi burada benim gözümün önünde patronunuzun işini bitirirsiniz ya da hep beraber havaya uçarız. Beş, dört,
Senin oğlun olduğunu bilmiyordum. Cezayir'in kızının peşindeydik biz.
üç, iki.
Kurban!
Hadi bakalım. Sıkıysa şimdi patlat kurban. Dostlarınla beraber havaya uçalım. He?
Cezayir, karışmayın, gidin.
Cezayir, sen kalsaydın bugün ya da yarın elbet bir gün canını alacağım.
Kurban. Oğlun hastanede seni bekliyor. Gözlerini açtı.
Bunu görmen lazım kurban.
Hadi yürü gidiyoruz. Aa, aklından bile geçirmez Habit. Şimdi biz buradan elimizi kolumuzu sallaya sallaya çıkacağız. Sen de bizi takip etmeyeceksin. Yoksa kurbanın düğmesine ben basarım, patlarız hepimiz. Anca beraber kanca beraber, hadi.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.